Burada erketeğe yatacağız. Tam burada.
Nerede abi? Burada mı?
Allah senin cezanı versin ya. Ulan ne yapıyorsun oğlum?
Abi pardon ya. Vallahi yani bakayım derken.
Ya neye bakıyorsun, neye anlamıyorum ki. Baksan sanki ne anlayacaksın? Hayatın boyunca her şeye köstek oldun Suat ya. Bir şeye de destek ol be oğlum ya.
Anlaşıldı. Ekibin aptalı bu. Buna yürüyeceksin Memo.
Ulan doğduğun günden beri seni sırtımda taşıyorum. Şu iş bitsin, sen yoluna ben yoluma.
Sen beni bırakmazsın ki abi.
Ulan gör bak, gör bak şu iş bitince nasıl bırakıyorum gör de bak.
Abi. Abi. Abi.
Ne var?
Parayı yarı yarıya kırışacağız değil mi?
Ulan Suat, parayı aldık da kırışması mı kaldı?
Yo almadık ki abi.
Of.
Abi. Abi. Abi.
Efendim Suat.
Ne kadar isteyeceğiz? Ha?
2 milyon.
2 milyon mu? Çüş.
Hala niye aramıyorlar, niye?
Polise bir şey söylememekle doğru mu yapıyoruz Onur?
Adamın gerçek niyetini bilmiyoruz. Gerçekten dediklerini yapar mı? O kadar cani mi bilmiyoruz. Tehlikenin boyutunu tahmin edemeyiz. Bu kadar bilinmezlik varken ben oğlumu nasıl riske atarım baba? Atamam.
Onur, sevgilim. Bir haber var mı?
Yok. Yok.
Vallahi abini bilmem ama sen bayağı iyi birine benziyorsun.
Sağ ol, sağ ol.
Sen madem iyi birisin, niye bu işe girdin ki?
Sorma. Bizim köyde bir kız var.
Ya anlamıştım ince iş olduğunu. Aşık mısın kıza?
Çok. Yani öyle güzel ki gözleri, kaşları, burnu. Fotoğrafını göstereyim mi? Bak. Çocukluktan beri sevdalıyız birbirimize. O şimdi köyde. Beni bekliyor ama. Ben sonradan İstanbul'a geldim abimle beraber para kazanmaya. İnşallah evleneceğiz ama tabii evlilik, düğün, dernek, takı bunların hepsi para. İnşallah senin babandan da parayı aldık mı?
O iş biraz yaş gibi gözüküyor ama.
Yapma ya. Niye? Babam vermez mi para?
Ya babam verir vermesine de.
Abin sana para verir mi onu bilmiyorum.
Niye ki?
Ya Allah aşkına ya. Görmüyor musun? Nasıl seni eziyor? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kızı da alır senin elinden, sana para bana da vermez.
Yok ya, biz ortağız onunla ya. Anlaştık. Yarı yarıya alacağız parayı.
Ortak mı?
Evet.
O ne yapıp eder? Sana parayı vermez, seni de çırak yapar. Al şurada yazıyorum.
Yemek pişmek üzere. Kalk lan sofrayı hazırla da bir hayrın dokunsun.
He, bir hamallığı ben yapayım değil mi?
Ne zırvalıyorsun oğlum sen? Ne hammalı lan? Ulan sanki yemek pişirmeyi biliyorsun.